Edirne'yi 2020-2021 sezonunda Bölgesel Amatör Lig'de temsil edecek olan Tuncaspor için yapılan 380 metrekarelik kapalı alan ve 112 metreye 82 metre ebatında futbol sahası ve koşu alanının yer alacağı tesislerde çalışmalar sürüyor. Tesislerde son olarak lazer yardımı ile zemin tesviye çalışması gerçekleştirildi. Tesisler otomatik sulama sisteminin yapılmasının ardından Edirne Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından çimlendirilecek. Tuncaspor'un Edirne'nin eski ve köklü takımı olduğunun altını çizen Belediye Başkanı Recep Gürkan, takımın 2020-2021 futbol sezonunda Edirne'yi balda temsil edeceklerini söyledi. Tuncaspor taraftarlarını ve Edirnelileri mükemmel bir tesise kavuşturacaklarını belirten Başkan Gürkan, burası hem Tuncaspor'un hem de Edirnespor'la uğraşan herkesin rahatça girip spor yapabileceği, hem ev sahibi hem de misafir takımın, hakemlerin insani koşullarda hizmet alabileceği bir tesis olacak. Ayrıca tesiste sosyal alanlarda yer alacak. Edirne Belediyesi olarak amatör spor kulüplerimizin her zaman yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Bu tesisimiz kentimizin her alanına yapacağımız tesislerin ilk örneğidir. Ekiplerimiz çalışmalarını tüm hızıyla sürdürmektedir. Tesisimiz Edirne'mize, sporcularımıza, gençlerimize hayırlı olsun dedi. Edirne Belediyesi Tuncaspor Tesisleri inşası için 11.000 metrekarelik alanda 13.000 metreküp kazı ve dolgu çalışması yaptı. 112 metreye 82 metre ebatında futbol sahası ve koşu alanının yer alacağı tesiste 380 metrekarelik kapalı alan içerisinde soyunma odaları, bay bayan hakem odaları ve kafeteryalar bulunacak. Ayrıca saha kenarına da açık tribünler inşa edilecek. Sahanın çevresi de fidan ve yeşil alanlarla donatılacak.